Arkadaşlar merhaba, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Bugün sizlerle AYT Coğrafya denememizin dördüncüsünü çekeceğiz arkadaşlar. İlk üçünü izlemediyseniz mutlaka kanalımızdan bulup izleyin. Bugün dördüncüsünü çekeceğiz. Çıkması muhtemel sorulardan oluşan 6 adet soru çözeceğiz bugün. Sorularımızın devamı gelecektir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz mutlu olurum. Şimdi hemen sorulara geçelim. Birinci sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki işaretli yerlerden hangi biyoma aittir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu yerlere baktığımız zaman, kırmızı ile işaretli yerlere baktığımız zaman burası Akdeniz iklimine ait olduğunu görüyoruz. Peki bunu nereden anlayacağız? Bir haritada Akdeniz biyomu, yani diğer ismiyle çalı biyomunu nereden anlayacağız? Bakın arkadaşlar, şurası da Türkiye'nin içerisinde bulunduğu, biraz Afrika'yı aldım ama şöyle sileyim. Şurası da Türkiye'nin içerisinde bulunduğu Akdeniz havzasıdır. Tam oradan bir çizgiyi çekin. Bakın tam oradan çizgiyi çekin aynı hizada. Burası, buradaki kırmızı nokta bize ABD Kaliforniya'yı verir. 1, 2. Bakın Güney Afrika, tam Güney Afrika'nın en uç kısmından, burası Güney Afrika Kap bölgesidir. Tam uç kısmından çizgiyi çekin. Şöyle yamuk çizdim ama biraz. Şurası arkadaşlar Orta Şili'dir. Şu kesim Orta Şili, Santiago'dur ve yine aynı yerden çizgiyi çekin. Buralar Güney ve Güneybatı Avustralya'dır. Bakın iki çizgi çektim. Akdeniz havzasından çizgiyi çektim. Burada ne vardı? Burada Kaliforniya vardı. Yine şurada Orta Şili vardı. Güney Afrika Kap bölgesi, Güney ve Güneybatı Avustralya. Bu daha önce çıkmış soruya benzer bir soru. Hangi biyom görülmektedir diye soruyor. Çalı biyomu görülmektedir arkadaşlar. Bu kadar söyleyip bırakacağım mı? Hayır. Diğerlerine baktığımız zaman tundra biyomu daha çok soğuk yerlerde görülür. Bakın şöyle daha çok soğuk yerlerde görülür tundra biyomu. Tundra biyomu 8-9 ay neydi? Donuyordu toprak. 2-3 ay sadece toprak ısınıyordu. O yüzden tundrada liken, unutmayın arkadaşlar, liken ve yosunlar vardır. Liken ve yosunlar vardır. Bir yere not alın. Buraya yazamadım ben ama liken ve yosunlar bize tundra biyomunu verir. Devam ediyorum. Savan biyomu 0 ile 10 derece enleminde görülür. Savan biyomunda şunu unutmayın. Uzun boylu otlar. Bakın savan biyomunu soracakken kesinlikle bu ifadeyi verir. Uzun boylu otlar savan biyomudur. İğne yapraklı orman biyomu. Yine arkadaşlar iğne yapraklı orman biyomu hemen tundranın hemen altında bulunan şurada Sibirya kesiminde yer alıyor. Tayga ormanları olarak da geçiyor arkadaşlar. Tayga ormanları olarak da geçiyor. Çöl biyomuna baktığımız zaman yağışın olmadığı, kuraklığın olduğu, maksimum nemin fazla olduğu, fiziksel çözülmenin fazla olduğu biyomdur. Çöl biyomu da burada cevabımız çalı biyomu olacak arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim.
Evet, yine güzel bir soru. Hangi ülkelerden hangisi nüfus artış hızını arttırmaya yönelik bir politika izler? Hemen not alın arkadaşlar. Nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politika izleyen ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Gelişmiş ülkelerdir. Buraya yazamadım. Nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politika izleyen ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Neden hocam gelişmiş? Çünkü gelişmiş ülkelerde doğum oranı azdır. Doğum oranı az olduğu için genç nüfus oranı azdır. Genç nüfus az olduğu için de gelişmiş ülkeler nüfus artış hızını arttırmaya yönelik bir politika izler. Hocam neden gelişmemiş ülkeleri izlemez? Çünkü arkadaşlar gelişmemiş ülke zaten nüfus artış hızını arttırmış. Zaten çok fazla doğum oranı var. Hala devam ediyor. O yüzden tekrar ediyorum. Bir ülke nüfus artış hızını arttırıyorsa gelişmiş ülkedir. Azaltıyorsa gelişmemiş ülkedir. Çünkü gelişmemiş ülkelerde nüfus artış hızı daha yüksektir. O da düşürmeye çalışacaktır. Bakıyorum hangisi bu yönde politika izlemektedir diye sormuş. Almanya var. Tamam ama Sudan yok. Almanya nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politika izler. Sudan izlemez çünkü gelişmemiş olduğu için nüfus artışını azaltmaya yönelik politika izler. Gitti. Brezilya, Türkiye. Arkadaşlar bu ikisi de Brezilya ve Türkiye gelişmekte olan ülke olduğu için gelişmekte olan ülkeler nüfus artış hızını arttırmaya ya da azaltmaya değil, nüfusu nitelik ya da nicelik yönden arttırmaya çalışır arkadaşlar. Nitelik ve nicelik yönden arttırmaya çalışır. Biz buna ne diyoruz? Nüfusu dengede tutucu bir politika izler. Tekrar ediyorum. Gelişmekte olan ülkeler nüfusu dengede tutucu, nicelik ve nitelik yönden arttırıcı politika izler. Brezilya ve Türkiye bunlara örnektir. Cevabımız burada C şıkkı olacak. Bakın Kanada gelişmiş bir ülke olduğu için nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politika izlemekte. Yine Avustralya'da aynı şekilde nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politika izlemektedir. Arjantin arkadaşlar Türkiye ve Brezilya'da olduğu gibi nüfusu nitelik ya da nicelik yönünden arttırmaya çalışmaktadır. Nitelik ve nicelik. Bangladeş gelişmemiş bir ülke olduğu için nüfus artışını arttırmaya değil azaltmaya çalışmaktadır arkadaşlar. Yine Somali azaltmaya çalışmaktadır. İspanya arttırmaya çalışmaktadır. Hangi ikisinde arttırmaya çalışmaktadır var? Cevap Ceyhan arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bakın aklınızda iyi kalsın, soru olarak gelebilir. Diyorum ki nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politika izleyen ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Azaltmaya yönelik politika izleyen ülkeler de gelişmemiş ülkelerdir. Dengede tutucu dediğimiz nüfus dengede tutucu dediğimiz nüfusun nitelik ya da nicelik yönünden arttırmaya çalışan ülkeler ise gelişmekte olan ülkelerdir. Bir yere not edin. Cevabımız bir diğer sorumuz. Güzel bir soru. Yukarıdaki yerlerden hangisinde meydana gelen afetler klimatolojik kökenlidir? Hocam klimatolojik kökenli ne? Burada iki şey bilmeniz lazım. Bir, bu yerlerdeki doğal afetleri bileceksiniz. İki, klimatolojik kökenli doğal afetleri bileceksiniz. Doğal afetlere rastlanmaktadır. Klimatolojik dediğimiz nedir arkadaşlar? İklim İklimle gerçekleşen doğal afetlerdir. 1 numaraya bakıyorum. 1 numarada ne vardı? Hemen deprem yerlerini çiziyorduk. Bakın nasıl çiziyorduk? Şöyle deprem yerini çiziyorduk. O zaman hocam 1 numara deprem bölgesi. 1 numara olmaz. D şıkkını eledik. 2 numaraya geldim. Yine deprem bölgesini çizdiğimiz zaman şöyle bir çizgi çekiyorduk. 2 numarada deprem bölgesi, hatta volkanizma bölgesidir. Burada olmaz arkadaşlar 2 numara. Peki hocam bunlar klimatolojik kökenli değil de ne kökenli? Arkadaşlar deprem jeolojik kökenlidir. Deprem jeolojik kökenlidir. Unutmayın. Deprem, volkanizma, tsunami jeolojik kökenlidir. Biz klimatolojik arıyoruz. Gitti. 3'e bakıyorum. 3 numara. Şurayı siliyorum. 3 numarada çöl var. Ne çölü? Namib çölü var 3 numarada. Namib çölü neydi? Kuraktı. O zaman klimatolojik yani iklimle alakalı mı? Evet, Namib çölünü aldık. 3 numarada. 4 numarada Grönland var. Grönland'da buzul. Çok soğuk olduğundan dolayı bu da klimatolojik kökenlidir. Cevabımız 3 ve 4 olacak arkadaşlar. Cevap burada 3 ve 4. Birisi çok soğuk, birisi de çok sıcak. Sıcaklık ya da soğukluk bize klimatolojik kökenli afetleri verir. Burada 1 ve 2 tekrar ediyorum, klimatolojik değil jeolojik kökenli doğal afettir. Deprem, volkanizma, tsunami gibi afetler jeolojiktir. Cevap Ceyhan. Güzel bir soruydu. Evet, Türkiye haritasında işaretli yerlerden hangisi yanlıştır diye söylemiş. Bakıyorum tek tek. 1 numaralı yer seyrek nüfuslu olmanın sebebi iklimdir. 1 numaralı yer Tuz Gölü ve çevresi arkadaşlar. Tuz Gölü ve çevresinde seyrek nüfuslu olmasının sebebi iklimdir. İklim demezse eğer su azlığıdır, yağış azlığıdır arkadaşlar. Bu da iklime tekabül eder. Doğrudur. 2 numaralı iklim koşulları elverişli olmasına rağmen yer şekillerinden dolayı seyrek nüfusludur. Arkadaşlar güzel bir nokta. Burada 2 numara Muğla Menteşe Dağları var. Burası iklim koşulları elverişli, doğru ama yer şekillerinden dolayı seyrek nüfusludur. Bu da Bursa doğru olacak. Devam ediyorum. 3 numara yoğun nüfuslu yerler arasında yer alır. Arkadaşlar bakın Doğu Karadeniz'de sadece kıyı kesiminde, sadece kıyı kesimi yoğun nüfusludur. Bu da doğru. Bakın unutmayın iç kesimleri, şöyle iç kesimini verirse seyrek nüfuslu, sadece kıyı kesimi yoğun nüfusludur. 4 numaralı yer yoğun nüfuslu yerler arasında yer almaktadır. Yanlış. Neden yanlış arkadaşlar? Bakın şimdi 4 numaralı yer, şöyle siliyorum şurayı. 4 numaralı yere baktığımız zaman, pardon, bir sonraki soruma geçiyorum. 4 numaralı yere baktığımız zaman arkadaşlar şurada Teke Platosu var. Şurada Taşeli Platosu var. Burası yer şekillerinden kaynaklı seyrek nüfusludur. Yoğun nüfuslu değildir. Cevabımız D olacak. Tekrar ediyorum. 4 numarada Taşeli Platosu var. Yer şeklinden dolayı seyrek nüfusludur. Yoğun değil. 5 numara dağlık olmasından dolayı seyrek nüfusludur. Arkadaşlar 5 numara yaklaşık olarak nereye gösteriyor? Sivas'ı göstermektedir. Sivas dağlık olması ve soğuk, çok soğuk olmasından dolayı seyrek nüfusludur diyeceğiz. Bu da doğrudur. Cevabımız burada arkadaşlar D şıkkı olacak.
Bir diğer sorumuz. Evet, bu soruyu niye koydum arkadaşlar? Çünkü güncel bir şey olduğu için ÖSYM güncelleri seviyor. Bakın bunlara dikkat edin. Diyor ki soruda aşağıdaki illerden hangileri Doğu Karadeniz Bölgesi Kalkınma Planı'na 2020 yılında iki tane ilimiz Doğu Karadeniz yani DOKAP'a üye oldu, katılmıştır arkadaşlar. Bunlar hangi illerdir? Bunlar arkadaşlar Amasya ve Çorum'dur. Bakın dikkat edin, ÖSYM güncelleri sorabiliyor. 2020 yılında DOKAP'a katılan iki ilimiz var. Amasya ve Çorum. Amasya ve Çorum daha önce neredeydi? Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'ndeydi. Hem Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde hem de DOKAP'ta olan iki tane ilimiz var. Amasya ve Çorum arkadaşlar. 2020 yılında DOKAP'a katılmıştır. Lütfen unutmayın arkadaşlar. Hem DOKAP'ta hem de Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde iki ilimizde yer almaktadır. Bir diğer sorumuz. Yine güzel bir soru. Yukarıdakilerden hangisinde birincil ekonomik faaliyet gelişmiştir? Hocam birincil ekonomik faaliyet ne? Hemen şuraya yazıyorum. Birincil ekonomik faaliyet arkadaşlar tarımdır. Birincil ekonomik faaliyet tarımdır. İkincil ekonomik faaliyet sanayidir. Sanayidir. Yazamıyorum fareden dolayı, kusura bakmayın. Üçüncül ekonomik faaliyet arkadaşlar. Üçüncül ekonomik faaliyet ise hizmettir. Bunları not alın. Hizmettir. O zaman birincil ekonomik faaliyeti gelişmiş ülkeler gelişmemiş ülkelerdir. 2 ve 3 gelişmiş ülkelerdir. Sanayi ve hizmeti gelişen ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Burayı hemen siliyorum. Not alın burayı. Şimdi o zaman birincil ekonomik faaliyet tarımdı. O zaman gelişmemiş bir yer arayacağız. Bakıyorum 1 numara Amerika. Amerika gelişmiş bir yer. Bir Amerika'da daha çok 2 ve 3. Ekonomik faaliyet vardır. 1 numara gitti. 2 numaraya bakıyorum Japonya. Japonya'da zaten tarım yok. Ne var? Sanayi, hizmet, teknoloji var. 2 olanları da eledik. Şimdi kaldı 3 ve 4. Arkadaşlar Afrika'ya baktığımız zaman Afrika'nın bütününde birinci ekonomik faaliyet gelişmiştir. Yine 4 numara yaklaşık Moğolistan'ı göstermekte, Orta Asya'yı göstermekte. Tarım faaliyeti geliştiğinden dolayı bu da olur. Cevap 3 ve 4 olacaktır arkadaşlar. 5 numarada ne var hocam? 5 numara Batı Avrupa'dır. Yine Batı Avrupa sanayinin, teknolojinin, hizmetin çok geliştiği yerdir. Cevap o yüzden o da olmaz. 3 ve 4 olacak. Tekrar ediyorum. Birincil ekonomik faaliyet tarımdır. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımızın devamı gelecek, denemelerimizin devamı gelecek ve kısa zaman içerisinde genel tekrarlara başlayacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.